Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır beklediğiniz çok güzel bir fon çalışması yapacağım. Fotoğrafları nasıl çektiğimi, nasıl fon ayarladığımı soruyordunuz. Bununla ilgili size güzel küçük bir çalışma yapacağım. Hem ekonomik hem de görünüş olarak tamamen işinizi görecek ve şık bir fotoğraf çekmenizi sağlayacak güzel bir çalışma olacak. Bunun için ben bunu şimdi kullanmaya başlayacağım. Daha öncesinde farklı bir şey kullanıyordum. Bu kumaşları kullanıyordum ama şimdi bu yaptığımla birlikte fotoğraflarımda artık bunları da kullanacağım. Nasıl bir şey olduğuyla ilgili hemen kısaca bilgi vereyim. Ondan sonra yapılış aşamasına geçeceğim. İhtiyacımız olan şeyleri tabii ki öncelikle söyleyeyim. Ölçü yapabilmemiz için bu şekilde bir mezuraya ihtiyacımız var. Bir tane makasımız olmalı. Bunun dışında şu şekilde rulo olarak satılan duvar kağıtları var. Bunlar kendinden yapışkanlı. Bazıları kendinden yapışkanlı olmuyor. Böyle kendinden yapışkanlı şeritler halinde. Bunların farklı desenleri var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ama bu tarz soft renkler olursa fotoğraflarınız daha güzel gözükecektir. Çok koyu renkler olmaması daha iyi olur diye düşünüyorum. En azından bu zamana kadarki tecrübeme dayanarak. Bunun dışında şimdi fon belirlerken bir kartona ihtiyacımız var. Şimdi ben çekimler esnasında çok büyük bir karton kullanamayacağım ekrana sığmadığı için. Ama mantığını anlatacağım. Siz onu bütün boylar için kullanabilirsiniz. Şu anda elimde böyle bütün kırtasiyelerde bulunan 50-70 ebatlarında bir tane karton var. Bakın bu karton. Bir de bunların mukavvaları var. Gri, gri renkte olur mukavva zaten. Onun siz 70'e 100 ebatında olarak yaparsanız kullandığınız zaman herhangi bir boşluk olmadan çekeceğiniz fotoğrafın her alanında düzgün bir görüntü yakalayabilirsiniz. Çekim alanı olarak baktığınızda, çünkü bir bebek ya da büyük bir oyuncak paylaşırken, fotoğraflarken orada küçük bir fon işinizi görmez. Biraz büyük olması gerekiyor. Ama küçük oyuncaklar için bu ebatlarda 50-70 mesela bu standart satılır. 50-70 ebatında bir karton, kalın karton. Diğeri de bahsettiğim gibi bakın şöyle çok az bir göstereyim. Bu da böyle bir mukavva gri renkte. Bu da 70'e 100 ebatında dediğim gibi. Buna ihtiyacınız var. Bunun dışında başka bir şeye ihtiyaç yok. Bu stickerları kartonlara yapıştıracağız. Ondan sonra çok pratik bir şekilde hazır olacak fonumuz. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Beğenileriniz çok kıymetli. Takipte olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Hadi şimdi yapılış aşamasına geçelim.
Evet, şimdi ben böyle koyu renkte size göstereceğim. İstediğiniz her desende yapabilirsiniz söylediğim gibi. Şimdi böyle bir tabakamız var. Bunu aldık kağıdımızı. Sticker'ımızı da alıyoruz. Düzgün bir şekilde, zaten bunlar kendinden yapışkanlı olduğu için çok rahat bir şekilde yapışıyor. Önemli olan düzgün ayarlamak. Özellikle diğer desenlerde bu biraz daha zorlaşıyor. Ama böyle tek desenlerde daha kolay işimiz. Böyle biraz dalgalı olan alanlar var. Ben onları dışarıda bırakmak üzere şu şekilde işaretliyorum. Bu arada arkasında da böyle kareler olduğu için, çizgiler olduğu için düzgün bir şekilde kesim yapabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde ben kırışık bölümü çıkarmak istedim burada. Ve şurayı şöyle düzelteyim. Farz edin ki burası düzgün bir şekilde kesilmiş. Bunun bir önemi yok. Şu anda çıkarmış oldum. Bu şekilde dengeliyorum. Eşitliyorum kenarlarla ve şöyle ataşlarla bunları tutturuyorum. Daha sonra yapıştırırken kolay olsun diye tutturarak yapıyorum ben. Bu kenarları aynı şekilde, bunu şimdi keseceğim, böyle gösteremedim. Böyle geliyorum. Bakın düzgün bir şekilde, zaten ikisi de düz bir şey olduğu için, malzeme olduğu için çok rahatlıkla uygulayabiliyorum. Buraya da bir tane tutturuyorum. Sadece bu sticker'ın kaymaması için. Bütün uçlarına bunu tutturacağım. Bakın mesela burada küçük bir alan boş kaldı. Buraya da tekrar ince bir şerit kesip eşitleyip yapıştıracağım. Aslında çok pratik bir yöntem. Bunu bu şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Maliyet olarak da çok düşük. Dolayısıyla bizim tamamen ihtiyacımızı karşılayacak bir şekilde bir çalışma oluyor. Bu şekilde hepsini ayarlıyorum. Ve şimdi bunu buradan çevirip keseceğim. Kestikten sonra da sticker'ını kaldırıp yapıştıracağım. Dediğim gibi bu arka bölüm çizgili olduğu için düzgün bir şekilde kesebiliyorum. Şu anda çekim esnasında çok düzgün kesemesem de siz bunu çok düzgün kestiğimi farz edebilirsiniz. Bunu düzelteceğim tabii ki. İsterseniz arka tarafına da katlayıp koyabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. Ama size tavsiyem, şimdi birazdan tekrar bahsedeceğim. Bu bölümünü, mesela bu yüzünü kartonun bu desende yaparsınız. Arka yüzünü farklı bir desende yapabilirsiniz. Bu şekilde iki tane farklı fonunuz olur. Başka bir stickerla arkasını yapabiliyoruz dediğim gibi. Şimdi bunu yapıştıralım. Düzeltelim şöyle kenarlarını, bütün kenarlarını.
Burada önemli olan düzgün yapıştırmamız. Bakın burada dalgalanmalar var ama onları biz yapıştırırken gidereceğiz. Çünkü dikkatli de yapıştırmak gerekiyor. O dalgalanmaların olmaması için olabildiğince muntazam olmalı. Şimdi burayı da tutturalım. Evet, işimiz sadece bu kadar. Bütün uçlarına aynı işlemi yapıyorum. Ataşlar biraz işimi kolaylaştırıyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Şöyle çıkarmaya çalışayım. Çıkaramadım. Evet. Şu tarafı da düzelteyim. Sizin eğer ki uçlar düzgünse tekrar böyle bir şeye gerek yok. Ama burada bir yırtılmalar olmuş. O yüzden daha düzgün kullanmak istediğim için iki kenarını da düzeltiyorum. Evet, yapıştırmaya başlarken şu şekilde bu ucunu önce bir açıyorum sticker'ını. Bu yapıştırma bölümü önemli. Eğer ki tek başınıza zorlanıyorsanız yanınızda birini yardımcı olarak çağırırsanız iyi olur. Çünkü ben de zorlanıyorum. Bakın tek başıma yaptığım için zor olacak. Şimdi şöyle yapacağız. Güçlü bir yapışkan. Bunu şu şekilde tam ucunu getiriyorum. Birazcık sarkıtabilirim çünkü içine kıvırabilirim. Bakın böyle. Hatta şöyle yapalım. Şu kenarlar çok önemli değil. Bu arada yapıştığı zaman tekrar çıkaramıyorsunuz. O yüzden çok düzgün yapıştırmanız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar küçük küçük az az bu şekilde gelebilirsiniz. Geriye doğru. Önemli olan kırışmaması. Bakın bu dalgalanmaların olmaması. Ben gösterirken zorlanıyorum kameraya sığması için. Ama normal şartlarda bunun daha düzgün bir şekilde ilerlemesi için daha dikkatli yapıyorum.
Aslında çok pratik, gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan yapıştırabiliyorsunuz. Evet, işte bu kadar. Şimdi buradaki küçük bölüme de yine bundan bir şerit kesip yapıştırdığımız zaman tamamen düzgün bir şekilde oluyor. Bu kenarları, şuradaki kenarları içine katlayabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz yani. Arka tarafına yapıştırdığınızda bakın bu şekilde, çok önemli değil, bizim için önemli değil. Zaten biz burayı kullanacağız. Bakın şurada mesela dalgalanmalar var. Bunu yapıştırırken hava oluşmamasını sağlamalıyız. Ben dediğim gibi burada çok düzgün gösteremiyorum. Ama buradan çıkıyor mu bir kontrol edeyim. Bazı yapışkanlar kalkıyor, bazıları kalkmıyor. Tekrar yapışmıyor ya da. Bir denemiş olalım. Yok, daha fazla olmuyor. O zaman ne yapacağız? Bu şekilde kullanacağım. Buradaki havaları da şöyle götürebiliyorsunuz, inceltebiliyorsunuz. Evet, bu şekilde elinizle ya da herhangi bir cisimle, böyle düz spatula gibi bir şeyle düzeltebilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz. Evet, böyle fonumuz. Şimdi bunun üzerinde istediğiniz oyuncağın fotoğrafını çekebilirsiniz. Bunun aynısından yapıp bir tanesini alt zemine, bir tanesini de arkasına koyarak fotoğrafı bütünsel hale de getirebilirsiniz. Şimdi çalışmamız bu şekilde. Ben büyük olanı da yaptıktan sonra yine fotoğraf olarak paylaşacağım. Dediğim gibi ön başka, arkasında başka yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Çok pratik bir çalışma. Ve bu tür çalışmaları yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlara nelere ihtiyacınız olduğunu yazın. Ona göre ben çalışmalarımı şekillendirebilirim. Size faydalı olabildiyse ne mutlu bana. Tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.